Merhabalar, merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Hazırız, buyurun. Soralım mı arkadaşlar? Buyurun. Buyurun başkanım. Bugün siz programdayken bir mesaj geldi cep telefonuna ve Ankara'da birçok kişinin ve evinizden.
Belpa hakkında başlayalım.
Su faturalarını 1 Nisan itibariyle %50 ucuzlatacağız diye bir mesaj, kısa mesaj geldi.
Belpa hakkında başlayalım.
Öncelikle bu mesajı sormak istiyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, inşallah doğalgazda, elektrikte de %50 zamı yaparlar. Her şeyden önce hem Anayasa Mahkemesi kararları hem çeşitli mahkeme kararları ve Sayıştay raporları doğrultusunda su maliyetinin altında satılamaz. Bugünkü maliyetimiz 37 lira. Hatta üzerinde biraz da biz şu anda 21 liraya satıyoruz. Bunu da Ankara halkını düşünerek yapıyoruz. Çünkü daha önceki yıllarda su 1.6 dolara satıldı. Ve Sayın Mustafa Tuna geldiğinde de bunu yarıya indirerek 0.90'a satmaya başladı. Şu anda su fiyatımız 0.70 dolar civarında, 21 liradır. Yani maliyetinin neredeyse yarısına su veriyoruz zaten. Amaçları Polatlı'ya giden suyu engellemek veya diğer ASKİ'nin yatırımlarını engellemek ve ASKİ'yi batırmaktı. Daha önce bu kararı belediye meclisinde çoğunluklarına dayanarak aldılar. Ama mahkeme kesin bir dille suyun maliyetinin altında asla satılamayacağını, satıldığı takdirde bu kararı alanlarda zimmet çıkaracağını belirterek bu kararı iptal etti. Birincisi bu. İkincisi, 50 liraya su satan eski dönemin aksine biz sosyal yardım alan ailelere ve depremzedelere şu anda tonu 1 liradan veriyoruz. Öğrenci evlerine %50 indirimli olarak veriyoruz ve Ankara halkını bu konuda mağdur etmiyoruz. Aynı zamanda 2010-2019 yılları arasında bir asgari ücretten zorunlu gider olan su bedeli %8 civarında, yanlış hatırlamıyorsam 4.7 iken şu anda 1.3'e veriyoruz.
4.7 iken
Asgari ücret payı bu. Bu çaresizliklerini gösteriyor. Yani yasal olarak yapamayacak şeyleri iddia ediyorlar. Ben çaresizlik olarak görüyorum ama güzel bir şey. Su indirimi kadar bekliyoruz kendilerinden. Doğalgaz indiriminde de %50'ye gitmelerini, elektrikte de %50'ye gitmelerini inşallah bekliyoruz. Aynı zamanda otobüslerde de eskiden 1 dolara satıldığı ortalama, şu anda 0.50 doların da altında hizmet veriyoruz. Gerçek belediyecilik budur. Daha önceki dönemlerde Ankara halkını tabiri caizse kazıkladılar ve hayali projelere para yatırdılar. Biz ise kentin asli ihtiyaçlarını yerine getiriyoruz. Çamlıdere'den Polatlı'ya suyu akıtmaya başladık. Çamlıdere'den Elmadağ'a su götürdük.
Mamak Gölbaşı arasındaki hattı yeniledik ve bir de daha önceki dönemlerde yapılmayan taşkın olacağına dair yapılan ihbarlara hiçbir şey yapmayan eski döneme belediyesinden en az 10 tane bildirilen alanı da yapmış bulunuyoruz. Yani ASKİ'nin bu şartlarda başka türlü çalışma şansı bulunmamaktadır. Gerçekten belediyeciliği bilmiyorlar. Şöyle ki, değerli basın mensupları, suyun fiyatlarını belediye meclisi belirliyor. Belediye meclisinde bizim 148'de sayımız 40 kişi. Bunu tüfe oranıyla belirlenmesine mecliste karar verdik. Kendileri de bunun gerekli olduğunu bildikleri için mecliste önce çoğunluğu sağlayıp sonra meclisi terk ederek zımni olarak zaten bize destek verdiler. Şimdi kendi aldıkları kararla bizi şikayet etmeye kalkıyorlar. İndirimli ve kaliteli su vermeye devam edeceğiz. Musluk sularını içebilirsiniz. Yılda Sağlık Bakanlığı 50 bin noktadan su alıyor ve sularda zaten eğer en ufak bir problem olsa herhalde başımıza neler geleceğini biliyorsunuz. Çaresizlik böyle bir şey. Fark arttıkça bu tür atakları bekliyorum açıkçası.
Efendim, yasal olarak yapamazlar dediniz ama bir de bu gelen kısa mesaj seçim yasakları kapsamında değerlendirildi.
Şimdi hem seçim yasakları kapsamında hem de kişisel verileri koruma kanununa aykırı. Bu konuda sanıyorum il başkanlığımız gereken teşebbüs de yapacaklar. Herkes kanuna uyacak. Herkes aynı şekilde kanunlar karşısında eşittir. İnşallah hem Yüksek Seçim Kurulu, İl Seçim Kurulu ve savcılık gerekeni yapacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım, burada şu anda hem liseli gençler hem üniversiteli gençler.
Hazır mıyız? Hazırız başkanım.
Müsaade etsinize.
Bir müsaade eder misin?
Bir müsaade edin.
Gençler bir müsaade edin.
Eğer oturabilirsek hep birlikte Mansur Başkan'ı da Erdal Bey'i de görmüş olacağız.
Evet, yere oturursanız iyi olur.
Ne birazcık da öne gitme şansı var mı kanka?
Kim kayboluyor? Burada aç canım aç.
Reyda.
Ya bir geçebilir miyim? Pardon, pardon. Ben şöyle bir geçebilir miyim?